Merhaba sevgili seyirciler. Afşin Haber Merkezi olarak bugün sessiz bir belgeselcimizle birlikteyiz. Mehmet Emin Tan'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olasınız, siz de hoş geldiniz.
Manzara güzel.
Manzara güzel. Benim her zamanki manzaram.
Şimdi tabii siz alışkınsınız.
Evet.
Bize göre daha farklı oluyor burası. Yeni geldiğimiz için. Hocam Mehmet Emin Tan'ı tanıyabilir miyiz biz?
Mehmet Emin Tan 1952'de Afşin'de doğdu.
Evet.
İlkokulunu, ortaokulu Afşin'de tamamladım.
Evet.
Öğretmen okulunu Mersin'de bitirdim.
Güzel hocam.
Afşin'de ve birkaç değişik yerlerde, Yozgat'ta, Pazarcık'ta öğretmenlik yaptım.
Tamam.
Ve Afşin'de yine birkaç okulda idarecilik yaptım. Ondan sonra da 2006 yılında da emekli oldum.
Evet. Yani biraz da günün koşuşturmasından kurtuldunuz gibi.
<laughs> Evet. Evet.
Peki bu siz aynı zamanda bir doğa fotoğrafçısınız.
Evet.
Sessiz belgeselci diyoruz size. Peki ne zaman başladı bu merak?
Bu merak ortaokul yıllarında başladı.
Evet.
Rahmetli fotoğrafçı Celal vardı.
Evet.
O fotoğraf çekerken çok dikkatimi çekerdi. Onun yanına vardım, izlerdim. Bazen de o karanlık odasında onun yaptığı fotoğrafları izlerdim.
Evet.
Bu öğretmen okulunda da devam etti. Öğretmen okulunu bitirdiğim zaman, öğretmen olduğum zaman ilk defa Lubitel 2 diye bir fotoğraf makinesi aldım.
Evet.
Onunla çektim. Uzun yıllar siyah beyaz çalıştı.
Evet. <clears throat>
Ondan sonra da emekli oluncaya kadar bu böyle devam etti. Emekli olduktan sonra tekrardan bir fotoğraf makinesi aldım.
Evet.
Şimdiki dijital fotoğraf makinelerini onlardan çekmeye başladım.
Şimdi şöyle, bu sonuçta bir uğraş, hobi, faydalı zannediyorum. Yani doğa fotoğraflarını çekmek, Afşin'in kurdunu, kuşunu, böceğini, işte çiçeğini hep kayıt altına almak. Nasıl bir duygu?
Şimdi ben doğayla iç içe olduğum için bu tepeler hep bizim tepeler.
Evet.
Her gün de sabahleyin gelirim. Bu tepede kendime bir uğraş. Ya bağ kazmak zamanı bağı kazarım.
Evet.
Budama zamanı bağlar budarım. Bu arada yaparken de elime fotoğraf makinesini alırım, buraya gelirim.
Evet.
Gelirken yolda gördüğüm böceği, çiçeği, kurdu, kuşu artık ne görürsem hepsinin resimlerini çekerim.
Çekiyorsun.
Gününü gününe bunları da çektiğim resimleri de bilgisayarda depoluyorum.
Peki bunun insana faydası nedir?
İnsana,
Yani sonuçta rahatlatıcı bir durum.
evet.
İnsana başka faydaları var mı? Neler?
Şimdi emekli olduğum için zaman geçirmede bazen arkadaşlarımız güçlük çekiyorlar.
Evet.
Ya hiçbir zaman geçmiyor, evde oturuyorlar, evdekilerle nizah ediyorlar.
Evet.
Bana gelince bende bu durum yok.
Evet.
Çıkıyorum dağa, Boş kaldığım zaman bağıyla çalışıyorum. Sonra elime fotoğraf alıyorum. Bu Payamca'nın her tarafını adım adım geziyorum.
Evet. Hem kendinizi dinliyorsunuz, hem doğayı dinliyorsunuz.
Evet. Doğayı görüyorum.
Bu noktada. Bu arada da tabii ki ister istemez Afşin'in işte kuşunu, böceğini, tarihini, doğasını, havasını, mevsimlerini fotoğraflamış oluyorsunuz. Kayıt altına almış oluyorsunuz. Ama gerçekten güzel bir çalışma.
İşte onları da ben hem Afşin'deki insanlarıma tanıtmaya çalışıyorum hem de fotoğraf siteleri var.
Evet.
Birkaç tane.
Evet.
O fotoğraf sitelerinde de yayınlıyorum. Şu anda en büyük fotoğraf sitesi Fotokritik, büyük sitelerden bir tanesi.
Evet.
Onda 600'ün üzerinde fotoğraf yayınladı.
Şimdi hocam bunlar sonuçta bir sanat ve özellikle de son zamanlarda çekmiş olduğunuz fotoğraflar bir sanat eseri. Gerçekten çok kaliteli fotoğraflar var. Aynı zamanda her insanın her an için yakalayamayacağı fotoğraflar, manzaralar var. Afşin'deki yetkililerden bir beklentiniz var mı? Bu fotoğraflar işte sergi açılsın, bir yerlerde yayınlansın gibisinden bir beklentiniz var mı?
Şimdi bu beklentiyi her zaman biz bekleriz fotoğrafçılar olarak.
Evet.
Afşin'de benim gibi birkaç tane daha fotoğrafçı arkadaşlarımız var.
Evet.
Bunlara mümkün olduğu kadar önem verilsin. Bunların çektikleri resimler vatandaşlara tanıtılsın. Vatandaşların da ilgisi ona göre değişir. Mesela bundan önceki senelerde biz resimler çekerken Afşin Belediyesi'ne Eshab-ı Kehf resimleri lazım olmuş. Aramışlar, hiçbir Eshab-ı Kehf resimleri bulamamışlar. Bana müracaat ettiler, ben kendilerine verdim. Ondan sonra belediye benden Eshab-ı Kehf'le ilgili, Afşin'le ilgili resimler aldı. Onları yayınladı. Hatta belediye kendi bir kitapçığında da fotoğraf sanatçısı olarak da benim de orada ismimi geçti. Bu da güzel bir duygu.
Güzel, yani güzel bir gelişme. Evet sevgili seyirciler, normalde Afşin'imizin tarihini, kültürünü, özellikle mevsimlerini fotoğraflayan bir abimizle beraberdik. İnşallah bu tür beraberliklerimiz sürecek. Çünkü Afşin'imizde özellikle de kıymeti bilinmesi gereken, tanıtılması ve tanınması gereken çok değerli büyüklerimiz var. Onlar bizlerden beklentileri de var. Bunları da sizlere zamanla aktaracağız. Buradan tabii ki bir yandan da yetkililerin kulaklarını çınlatmış oluyoruz bu tür yayınlarla. Gerçekten Afşin'in sadece kelebeğini fotoğraflasan 65 tane kare çıkıyor ortaya. Bunu fotoğraflayanlardansınız aynı zamanda.
Evet.
Yani Afşin'imizde belli senelerde, belli mevsimlerde, belli günlerde uçan ve Afşin'de yaşayan toplamda 65 kelebeği fotoğraflayan ve kayıt altına alınan bir abimizle birlikteydik. Hocam verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Oldu, ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun. <clears throat> Bye.